Bugün salı. Bugün salı akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Dilek Hanım'a, can dostu Dilek Hanım'a. Arkadaşlarıma özellikle minik siyah öksürüyor, ciğerlerinden öksürüyor. Hiç iyi değil, üzüldüm. Ona antibiyotik verdim 1000 miligram. Ondan sonra Supradyn verdim, Iminex verdim. Şimdi konserveden de verdim. Bir daha vereceğim. Şimdi mama yiyor biraz. Çok teşekkür ediyorum Dilek hanımefendiye vermiş olduğu mama için. Yarısını buraya döktüm. Ağzını açtım. Yarısını öbür tarafa götüreceğim. Kocabaş yok, sürmeli yok. Onları bekliyorum şimdi. Kuşlar 2 dakika bekleyin oldu mu? Ne olur sabırsızlanmayın. Size de vereceğim. 2 dakika bekleyin, gözünü seveyim. Bak üzüldüm. Minik siyah öksürüyordu. Afiyet bal şeker olsun. Gel, gel Salkımcığım, gel. Gel Salkımcığım, gel al şunu. Salkım bak bir tane fazla koymuştum. Al Salkım. Salkım gel. Gel Salkımcığım gel. Al. Al bunu yesen o zaman. Al bakalım yesen bunu. Tamam. Karaşirin çocuğu bırak. Çocuğu bırak lütfen. Karaşirincim oradan sen bir çekil. Hayır ben şuraya koydum ama kızım niye böyle yapıyorsun? Onu bırakıp geldin. Al Salkımcığım al. Al minik siyah sen ye o zaman. Al bir tanem sen. Al. Hayır bunların hepsi aynı mama. Ha bak Karaşirin bıraktı gitti. Salkım. Gel Salkım kızım. Ha tamam. Al. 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 Al bak buraya koyayım. Orada yiyin o zaman. Yeter ki yiyin arkadaşlar. Hepinize yetecek kadar var. Yiyin doyurun karnınızı güzelce. Ha, saçak da orada. Salkım burada. Bir kocabaş yok. Sürmeli yok. Değil mi? Onlar da gelir şimdi. Doyurun bakayım karnınızı. Bir tane daha eksik var. Fıtırık nereye gidiyor? Ne çabuk yedin? Yemeğini bitir ya lütfen. Kuşlar 2 dakika şunu çekeyim. Gözünüzün yağını seveyim ya. Bir de siz kimle haberleşiyorsunuz? Sayınız her gün artıyor böyle. Yani gruplar halinde mi geliyorsunuz? Yani başka yerin kuşları da mı buraya geliyor?
Yapmayın böyle. Vereceğim ya. 2 dakika bekleyin. Gözünü seveyim ya. Zaten minik siyah öksürüyor diye üzülüyorum. Fıttırık şunları kola. Afiyet bal şeker olsun bak. Yiyin güzelce, doyurun karnınızı. Tamam mı? Bu tarçın kızımız. Bu minik siyahımız. Ondan sonra bu da çok teşekkür ediyorum Dilek Hanım'ın, can dostu Dilek Hanım'ın bize verdiği mama. Karaşirin doyurdun mu karnını? Bu Saçak Hanım. Afiyet bal şeker olsun Saçak Hanım. Karaşirin burnunun üstü çamur olmuş. Doyurdun mu karnını güzelce? Sen yersin zaten. Kocabaş nerede? Bu da kaşlı kızımız. Bu da bizim güçlümüz. Güçlü maşallah atlattı hastalığı ya. Yani 3-4 gündür hiç öksürmüyor ve sırtındaki o açılan deri de kapanıyor. Tüyler çıkıyor oradan. Aşağılara birileri et atıyorlar. Kokmuş et met falan. Bunlar büyük bir ihtimalle ondan kapmışlar. Atmayın dedim ama anlamıyorlar. Ondan sonra etrafı kirlendiriyoruz diye. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı güzelce. Tamam, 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 tamam. Yapmayın öyle. Yapmayın arkadaşlar. O da yesin. Bırak sen o da yesin. Tamam mı? Doyurun karnınızı güzelce. Teşekkür edersiniz Dilek ablanıza. Tamam mı? Bugün efendim kızım. Oo, ne kadar büyük bir karga. Kunduz bu. Buradan bağırıyor da. O da bir şeyler efendim. Tam porsuğun yanında. Tamam dur sana, tamam sana bir avuç getireyim ben. Bekle sen. Buradan bir avuç alayım ben sana. Tamam getireyim. Sen mi istiyorsun? Afiyet olsun. Arkadaşlar ona da bir avuç verelim. Tamam mı? Bugün salı. Akşamüstü hava kapalı. Tamam getiriyorum. Getiriyorum arkadaş.
Anlı Beyaz ne yapıyorsun? Bırak onu da porsuk kız yesin. Gel sen kaçma. Gel bakalım. Gel sen gel. Gel bak şuraya koydum böyle. Tamam kaçma gel gel. Bak şuraya koydum. Gel sen. Porsuk gel kızım kaçma sen de. Tamam buraya koydum gel ye. Hava soğuk, esinti var. Çok teşekkür ediyorum Dilek Hanım'a vermiş olduğu mama için. Hepsini buraya getirip döktüm. Kalan yarısını öbür tarafa vermiştim zaten. Arkadaşlar, hırsızlar orada gelip mama, konserve falan aramışlar. Ama bulamadıkları için de yuvayı parçalamışlar, kovayı kırmışlar geçen gün. Yapacak bir şey yok yani. Üzülüyor insan sadece. Bunlar bizlerin sırtından geçinen parazitler, asalaklar. Doğanın da düşmanı, tüm canlıların düşmanı aslında. Bunlara belediye de yardım ediyor. Çankaya Belediyesi de yardım ediyor ama gözler doymayınca insanın ve her şeye karşı oldukları için böyle yollarını kaybediyorlar. Ve onlardan her türlü kötülük beklenir. Kötülüklerinin sınırı yoktur. Tek söyleyeceğim şey Allah ıslah etsin. Tamam Anlı Beyaz, lütfen ye. Hah. Yok cam göstermesin. Anlı Beyaz sen niye mobil dolaşıyorsun abi? Herkesin öndekinin tadına bakıyorsun. Senin baban ağa mı? Lütfen koydum ye evladım ya. Yapma böyle. Bak Kömür beyefendi ne güzel yiyor oturmuş. Şapur şupur şapur şupur. Ye Kömürcüm. Hadi doyur karnını. Sana bir de pilav üstü ben Ankara kapama et getireceğim. Tamam mı? Onu da yersin sen. Hadi bitir. Bitir ben onu da getiririm sana. Burada kim var? Havva kız var. Bu da bizim Havva kızımız. Bir arkadaş kızmış bunun ismine niye Havva koyuyorsunuz diye. Ama adı Havva.
Afiyet olsun arkadaşlar. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı. Tamam mı? Dilek ablanıza teşekkür edersiniz. Külkedisi sen de mi oturdun mamanın üstüne? Hı? Gitmeyin, gitmeyin arkadaşlar. Bırakın kavgayı, dövüşü ya. Lütfen yemeğinizi yiyin. Değil mi? Aslan Karamel. Karamel çok şirin. Kül kedisi de çok şirin. Bak mamalarınız burada kaldı. Ben burada bekliyorum sizi ya.